Yol 135 33 yol. Ne oldu?
Ben bu gece nasıl uyuyacağım?
Bayağı uyuyacaksın. Sonra da sınava girip kazanacaksın.
Çok korkuyorum Gümüş. Ya kazanamazsam?
Sen ya o kadar çalıştın. Kazanacaksın dahiliye uzmanı.
Kazanmam gerek. Babam için.
Ay canım. Aa, unutuyordum pirinçleri.
O ne ya?
Okunmuş pirinç. Aç bakayım avucunu. Bak sınava girmeden yutacaksın, tamam mı bunları? Anneannem iş görüşmesi için verdi.
Ciddi misin?
Evet ciddiyim.
<laughs> Deli kız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim, buyurun.
Buyurun. Gümüş Hanım, düzenli bir gelir gösterebilir misiniz?
Yok maalesef.
Peki bir teminat? Bir ev, bir araba, bir arsa? Taşınmaz herhangi bir menkul. Banka mevduatı? Bankamızın size kredi verebilmesi imkansız görünüyor Gümüş Hanım.
Nedenini öğrenebilir miyim?
Düzenli bir geliriniz yok. Teminat olarak bir para ya da bir gayrimenkul de gösteremiyorsunuz. Çok üzgünüm.
Peki şöyle yapsak, kuracağım işten gelecek geliri teminat olarak göstersem olmaz mı? Gerçekten borcumu aksatmam, söz veriyorum Bürge Hanım.
Prosedürümüz böyle, yapabileceğim bir şey yok. Ama bir kefil gösterebilseniz, mesela aile büyüğünüz Mehmet Fikri Bey. O zaman iş değişir. Hemen kredinizi çıkarabilirim.
Ya daha önce de söylemiştim, bu işi tek başıma yapacağım ve asla Şadoğlu ailesi de bilgisi yok.
O zaman elimden hiçbir şey gelmez Gümüş Hanım.
Tamam, her şey için çok teşekkür ederim Bürge Hanım.
Keşke bir sonuç alabilseydik.
İnşallah.
İyi şanslar.
Sağ olun.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Metin amca.
Yüzünden anlaşılan haberler pek de iç açıcı değil.
Yok değil. Krediyi vermiyorlar.
Üzülme kızım.
Hayır üzülmüyorum da kızıyorum. Ama vazgeçmiş değilim ha. Ne yapıp edip krediyi bulacağım.
Sen bu kadar hevesli ol yeter. Olmadı vadeleri de uzatırız.
Sağ ol Metin amca. Ya senin de para ihtiyacın var biliyorum. Benim yüzümden onca müşteriyi geri çevirdin.
Her şey nasip kısmet meselesi kızım. Burası senin nasibin. Elinin ekmek tutmasına vesile olursam da ne mutlu bana.